Cehennem bazen dünyadadır. Ne kadar zaman geçerse geçsin, canavarlar unutmaz. Yaptıkları kötülükleri, döktükleri kanı, tutmadıkları sözleri asla unutmazlar. Biz bu canavarlara tetikçi deriz.
Kaç adam öldürdün benim için? 66. Vefasızlık yapacak kadar genç değilim. Artık çıkabilirsin.
Yarın akşam lokantaya gel. Kadir Korkut'a yakışır bir yemek yiyelim.
Bu Kadir Korkut'un son gecesi. Uğruna kan döktüklerimin, beni zehirlediği, ihanete uğradığım, sevdiğim kadına kastettikleri gece ve görülecek bir hesabım var.